Evet, muhabbet iyi galiba.
Aynen, eğitimi tartışıyoruz. <laughs> Şakadır hocam.
Oo, siz hiçbir zaman çözülemeyecek bir sorunu tartışıyorsunuz.
Su altı çekim yapıyor mu?
Evet.
Yapıyor.
Bilmiyorum. Arkadaşım vardı ama eski kaba giriyordu.
Yok. 10 metreye kadar sıkıntı yok.
Herhalde. Oo, basın.
10 metreye kadar
Bravo, helal olsun.
görüntü güzel.
Kaç kaç?
Vallahi kaç K istiyorsun? 5.3'e kadar çıkıyor.
Gözüküyor mu?
Tabii şuradan bak. Sende.
Yok anlatayım.
Ama tabii geniş açı olduğu için nesneler küçük kalıyor.
Evet.
Yaklaşmak gerekiyor çekim yaparken.
Su altına şey bak sokabilirsin, tabii istediğin gibi. Ne gibi? Aa, hemen ekran şey netleşiyor yani.
Ya.
Nereye gidiyor?
Bu ama son şeyi.
Bizim arkadaş almıştı, Özgün'de almış idi.
Ya. Son sürümü bu.
Evet.
GoPro'nun en son.
Bir kaba koyuyordu onu.
Valla eşek yüküyle para verdim.
Evet. Bunlar bize Bonsil falan çok iyi.
Nerede?
Bonsil var. Eskiden onlar Amerikan askerlerinin kaldığı yer. Ve onlar vergisiz satıyorlar burada. Amerikan askerleri.
Bilseydik işte buradan alırdık.
Ama sadece subaylar alabiliyor. İşte Orkun onlar.
Ha.
Biz siviller alamıyoruz.
Al baba.
Sıcağa gelmiyor. Sıcakta çalışmıyor adam gibi. Serin olması lazım. 30 derecenin üstünde sorun çıkartıyor. Kesiyor, kaydı kesiyor. Her türlü bir problem çıkartıyor.
Acaba ikinci elden dolayı?
Şey ısınıyor. Batarya ısınıyor, makine ısınıyor. Yok.
Evet.
Sıfır zaten. İkinci el ama sıfır.
Ha, tamam, anladım.
Yani adam almış bir tanesi bunu çekilişten kazanmış. Kullanacak yeri yoktu. Şeyin kağıdını biz açtık yani. Sıfır.
Anladım.
Öyle ikinci el. Ama garantisi yok. Garantisi yok. Bir şey yok.
O paraya bir şey olmaz.
Ya ben de öyle düşündüm ya. Yoksa biz böyle bir şey yapamazdık.
Yok, şimdi de dediğim gibi bir şey yok.
Evet. Baba oğul.
Hani Uras?
Ne yapıyorsunuz? Şöyle güneşe dönün de biraz görüntünüzü düzgün görelim.
Uras şeyde miydi hocam?
Ha.
Uras orada mıydı?
Evet evet evet.
Ondaymış hava.
Benle beraber gitti oraya. Orada oturdu, üşümüş birazcık, yorulmuş. Dinlenince gelecek. Onu zaten ben kameraya çekeceğim. Söz verdim.
Gelecek herhalde. Ama çok kırlandı hava, çok kirlendi.
Gelecek gelecek.
Ya anlamaz ki dedim yeter.
Şşş. Ulus.
Bak kameraya bak Ulus. Ulus.
Ulus bir şeyler söyle bakalım.
Ve merhaba. Ulus teniste yer buldu, yer tonda uyuyor baba.
Yıllar sonra vallahi karşına çıkar bak bu kayıtlar.
Hep orada uyuyor. Babasının üstünde uyuyor. Tamam.
Baban kalkar size gösterir bunları. Bak nasıl saklanmış babasına bak. Bak.
Bu.
Evet, amcası da.
Bak nasıl ya havayla.
Ho ho. Hadi bakalım.
İçime zakir. Hadi 1, 2, 3.
Hop.
Prizren çok güzeldi. Yani ama Taner amca gezdirdiği için de diğerlerine göre daha güzeldi yani gezmesi falan.
Prizren, evet, 10 numara 5 yıldız. Anlamlı oldu değil mi?
Daha evet anlamlı oldu. Neyi gördüğümüzü anladık en azından.
Evet.
Çünkü öbür türlü sadece bakıyorduk, aa ne güzel geçiyorduk yani.
Evet.
Buranın da deniz falan var.
Evet, buranın denizi var. Bayağı da geniş bir plaj. Safari plajı diye geçiyor. Biz o plajın hemen baş tarafında, şu sol tarafta görmüş olduğunuz konutların olduğu tarafta bir pansiyonda, bir küçük otelde yer bulduk. O da Enis'in sayesinde oldu. İşte dostlar bizi şu son günlerde sağ olsunlar çok yardımcı oluyorlar. İyi de oldu. Ulcinj'deyiz. Türkiye'den çıktığımızdan beri pek çok kente geldik. Pek çok köy, kasaba gördük. Şimdi sıra Ulcinj'de. Ulcinj neresi derseniz Karadağ'ın en doğusundaki sahil kenti. Arnavutluğa sınır. Buraya ulaşmak için Prizren'den çıktık. Önce Arnavutluğa girdik. Morina kapısından. Morina kapısından sonra da buraya doğru sürdük. İşkodra'nın altından geçtik. İşkodra'ya girmedim. Neden girmedim? Hava çok sıcaktı. Bir, trafik vardı. Çok yoğun. İki, bir de Bilge yine her zamanki gibi sıcaktan bunalmıştı. Bir an evvel gelip dinlenmesi lazımdı. O yüzden Ulcinj'e doğrudan gelmeyi tercih ettim. İşkodra'ya uğramadan. Halbuki İşkodra ile ilgili çok güzel tavsiyelerde de bulunmuşlardı. İşkodra Kalesi'ni görmemizi tavsiye etmişlerdi ama maalesef hava muhalefeti <laughs> dolayısıyla girmedim İşkodra'ya. Doğrudan buraya indik. Burası da Budva'dan önce gelen, meşhur Budva tatil yöresinden önce gelen bir başka tatil beldesi aslında. Bundan sonra yola çıktığımız zaman önce Budva'ya, sonra da Kotor'a ulaşmayı hedefliyoruz.
Burada da güzel insanlarla tanıştık. Prizren'de olsun, hem Prizren'le bağlantılı olarak Enis Tabak kardeşimizle burada tanışmak, görüşmek, buluşma şansını bulduk. Onun da arkadaşları kendisiyle birlikte tatile gelmişler. Biz de onların sayesinde hem yer bulduk hem de tatil yeri de tatilin tadını çıkartmaya çalıştık. Günün sonu geliyor. Bugün Ecehan Bilge'nin 19. doğum günü. 19 yıl önce 2004'te Ecehan Bilge dünyaya gelmişti. Bugün onun kutlamasını yapacağız. Ulcinj'de herhalde eski kent olarak bilinen, Old City olarak bilinen yere gideceğiz. Orada hem değişik bir mekan göreceğiz hem de birazcık takılacağız. Kendimize göre bir kutlama yapacağız. Değil mi Bilge Hanım? Ha?
Evet.
Evet Bilge Hanım. Bilge Hanım. Evet, üşüdün mü? Evet. Evet. Durum bu. Şimdilik size verebileceğimiz izahat bu. Bundan sonra yine bakalım yolumuza devam edeceğiz. Bize de size de bir sürü sürpriz çıkabilir. Görüşmek üzere. Evet, Ulcinj sokaklarındayız.
Baba artık yaratıcı bir şey var mı? Geldiğimizden beri aynı köfteyi yiyoruz.
Köfte yedik. Köfte garantidir.
İlginç bir şekilde şehrin içinden deniz suyu akıyor. Denizden geliyor bu kanallar vasıtasıyla şehrin içinden deniz suyu akıyor. Bu su nereye gidiyor, nereye kavuşturuluyor, ne işe yarıyor bilmiyorum. Bakmak lazım hakikaten.
Budva'ya çok yaklaştık. 10 kilometre kaldı. Yaklaşık 8-10 kilometre. Budva'ya varmadan önce Sveti Stefan diye bir yer var ki hakikaten görülmeye değer. Bir ada üzerinde taş konutlar yapılmış, restore edilmiş. Ondan sonra da bildiğim kadarıyla bir otele satılmış ama ondan sonra yine bir yargı süreci başlamış ve dolayısıyla şu anda kapalı halde bulunan bir ada haline gelmiş. Şu yakınlaşınca daha iyi gördüğünüz bir köprü var, bir geçiş var. O geçiş oradan yapılabiliyor, ileri kadar gidiliyor, oradan da geri geliniyor ama aslında o köprüye bile giriş bildiğim kadarıyla yasak. Ama her iki koyda da bir tarafta tekneler demirlemiş, bir tarafta da insanlar denize girip yüzüyorlar. Ortam çok güzel gözüküyor. Umarım biz de buralarda bu tür faaliyetlere katılabiliriz. Yer arıyoruz biz.
Evet, planlarda bazı değişiklikler yaptık Bigova'da. Kotor'a gelmiştik aslında. Kotor'da özür dilerim, Budva'ya gelmiştik. Budva'da istediğimiz gibi yer bulamayınca Bigova denilen hemen Budva'nın yakınında Kotor'la Budva arasında yer alan bir koya geldik. Az önce o görüntüleri de izlemiş olmalısınız. Güzel, sakin bir köy. Burada birazcık dinlendik. 2 gün kadar burada istirahat ettik. Denize girdik, çıktık. Deniz harika. Hemen koyun uç tarafındaki o girinti kısımdan da yerden su kaynıyor. O kaynayan soğuk su denize karışıyor ve denize girdiğiniz zaman çok güzel ferahlatıyor sizi. Sıcak zamanda çok yapılabilecek bir şey yani bu. Şimdi buradan Kotor'a gideceğiz günübirlik. Kotor'u gezmeye çalışacağız. Kotor'u gezdikten sonra yarın sabah kısmetse rotamızı değiştirerek Mostar'a gideceğiz. Mostar'da o meşhur Mostar Köprüsü'nü ve eğer imkan bulabilirsek Plavaç dedikleri yerdeki Alperenler Tekkesi'ni ziyaret edeceğiz. Oradaki dereyi göreceğiz. Çok soğuk suyu olduğu anlatılan dereyi göreceğiz. Eğer cesaret edebilirsek dereye girmeyi bile düşünüyorum ben şimdiden. Çünkü hava o kadar sıcak ki yolculuğumuz boyunca bir nebze belki orada serinleme imkanı bulabiliriz. Evet, şimdi artık rotamızı Bosna Hersek'e çevirmiş oluyoruz. Bosna Hersek'te Mostar ve Saraybosna'dan sonra da geçmeyi düşünmediğimiz Sırbistan'a girip Belgrad'da biraz zaman geçirmeyi düşünüyoruz. Belgrad'dan sonra da artık geri dönüşü başlatıp Sofya'ya doğru yol alıp Sofya'da da dinlendikten sonra Türkiye'ye giriş yapmayı planlıyoruz. Eğer istediğimiz gibi olursa, düşündüklerimiz gibi olursa bir hafta içinde inşallah Türkiye'de olmuş olacağız.
Tamam.
2, 3. Evet, anlat bakalım. Nasıl? Tatilin artık, daha doğrusu gezinin sonlarına doğru geliyoruz.
Evet.
Gezinin sonlarına doğru geliyoruz. Neler hissediyorsun bakalım?
Avusturya planlarımızdan vazgeçtik. Artık. O yüzden yaklaştık sonuna doğru tatilin.
Sırada ne var?
Sırada buradan Bosna Hersek'e gideceğiz.
Evet. Sonra
Sonra Bosna'dan
Belgrad.
Belgrad'a geçeceğiz. Belgrad'dan artık tamamen Türkiye'ye doğru yola çıkacağız.
Evet. Yani son durak, Avrupa'daki son durak, Balkanlardaki son durak Bulgaristan ve Sofya olacak.
Bulgaristan.
Ondan sonra da Türkiye'ye giriş yapmış olacağız. Evet. Burayı beğendin mi? Bigova'yı.
Güzel.
Sakin, sessiz.
Evet. Çok insanlar. Şehrin merkezinden iyidir ya.
Evet, bence de şehrin merkezinden iyi oldu. Budva'ya girmedik ama girmediğimizde de pişman olmadık herhalde.
Yani çok kalabalıktı ya. Şehir işte bildiğinin şeyi var yani. Olayı var.
Burası iyi ya. Vallahi düşerse ama düşmez inşallah.
Hayır. Sallanıyor.
Bir şey olmaz.
Bence ağır.
O kadardan bir şey olmaz.